Yukarıda verilen modellemeye göre bizim sayılarımızı yerleştirelim. 24, 0, virgülden sonra 2 tane 0 olacak ve sonra 4'ü yazacağız. Bölü 0, 0, 6 çarpı 36'yı 0,3 tane 0 ve 6, 0,1 tane 0 ve 4 şeklinde yazdık. Bu da 4 bölü 60 çarpı 6 bölü 400 demektir. Sadeleştirmeleri yaptığımızda 1 bölü 100 çarpı 1 bölü 10 yani 1 bölü 1000'den 0,001 olur. Bu da modellemede 21'e eşittir. Doğru cevap A seçeneği. Devirlik ondalıklı sayıların sıralanması var. 275 birincisi için 0,75 şeklinde devrederek devam ediyor. İkinci sayı 0,275, 275 şeklinde devam ediyor. Üçüncü sayı 0,275, 5, 5, 5 şeklinde devam ediyor. Birinci basamaklar yani onda birler, yüzde birler, binde birler aynı. Burada değişiklik başlıyor. 7 en büyük yani A büyük. Sonra 5 ve sonra B büyük 2'den dolayı doğru cevap A seçeneğidir. Boyacı ustasının boyadığı kısım tüm şeklin 7 bölü 16'sına eşit olmalıymış. Bizim şeklimizde 12 tane kare olduğu için 12'de kaç parçayı boyamalı ki 7'de 16'da 7'yi boyamış olsun. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 21 bölü 4 olur. 21 bölü 4 de 5 küsürdür. 5'ten biraz fazla olması gerekir boyayacağı parçanın. Birincisinde 6 parça olmaz. İkincisinde 6'dan fazla. Üçüncüde tam 6. Dördüncüde yine 2, 4, 5, 5 küsür bu olabilir. Diğerine baktığımızda da E şıkkında da zaten tam 6 parça var. Yani o da yanlış. Doğru cevap D seçeneğidir. 2 bölü 7'yi bölerek yazmamız gerekiyor. 0 kere var. 20'nin içinde 3, 2 kere var. 60'ın içinde 8 kere var. 40'ın içinde 5 kere var. 50'nin içinde 7 kere var. 10'un içinde 1 kere var. 30'un içinde 4 kere var.
2 tekrar geldi 2 önümüze. Başta da 2 vardı zaten. Yani yine 20 olacak. Yine 2 kere var diyeceğiz. Devam edeceğiz. Artık tekrar eder buradan sonrası. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6 basamakta bir tekrar aynısı olacak. 2, 8, 5, 7, 1, 4. Yani bu aslında 0,285714 şeklinde devrediyor. Devirli ondalıklı sayı. Demek ki 6'şer 6'şer devrettiğine göre 124 basamakta, burada 124 görüyorum. Virgülden sonraki 124'ü 6'ya bölelim. 20 kere var. Ve kalan 4. 20 kere bu takımdan olacak. Bu takımın rakamları toplamını bulalım. 2 artı 8 artı 5 artı 7 artı 1 artı 4 27'dir. 27'den 20 tane var. Yani 540 var. Bir de şurada 4 kalanını görüyoruz. Bu 4 kalanı içinde 4 basamak daha. 1, 2, 3, 4 basamak daha var. Bu da 2 artı 8 artı 5 artı 7'nin toplamı 22 olur. 540'a 22 eklersek 562. Doğru cevap D seçeneğidir. Çubuğun boyu 20K olsun. Hem 4'e hem 5'e bölünen bir sayı seçiyorum. 20K'yı 4'e böldüğümde 5K, 20K'yı 5'e böldüğümde 4K. Demek ki kırmızı çizgilerin arası 4K, mavi çizgilerin arası 4 parçaya bölen de 5K olacak. Buradan mavi çizgiye kadar 5K olduğu için K kalır. Şurada kırmızı çizgi 4K olduğu için burası 3K olur. Mavi çizgiye kadar 5K olacağı için burası 2K olur. B noktasına kadar geldik. Diğer kısımda da yine kırmızı çizgilerin arası 2K. Burada da bir 4K var. Burada da bir 4K var. Bunları yerleştirdik. Başlangıçta A boyunda olan kalemin toplam boyunu hesaplayalım. Toplam boyu başlangıçta bu. Yani 4, 8, 10, 16K toplam boyu. Biten boyu yani şu kısmı, küçülen kısmı 6K. Bu da 3 bölü 8 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Önce bu sayıları sıralayalım. Eksi 1 bölü 4 büyüktür eksi 1 bölü 3'ten büyüktür eksi 1 bölü 2'den. Yerlerine yazalım. Eksi 1 bölü 4 artı A artı C, B artı C eksi 1 bölü 3, A artı B eksi 1 bölü 2. İlk ikisi için bakalım. Bu ikisinde C'ler gider, A büyük B olur. Şimdi de şu ikisine bakalım. Bu ikisinde de B'ler gider, C büyük A olur. C burada. Yani C'yi A'nın önüne yazarsak C, A, B sıralaması ortaya çıkıyor. Doğru cevap D seçeneği.
480 santim uzunluğunda bir kurdele var. Bu kurdele önce bir parça kesiliyor, sonra ikinci parça kesiliyor, sonra kalandan da üçüncü parça kesiliyor. 1 bölü 5'i birinci kurdelenin, ikinci kurdelenin 1 bölü 6'sı, üçüncü kurdelenin 1 bölü 12'si eşitmiş. O yüzden ben şöyle yaptım. Buna 5K uzunluk, buna 6K uzunluk, buna 12K uzunluk dedim. Bunların bir parçaları yani 1 bölü 5K, 1 bölü 6K, 1 bölü 12K olur ve eşit olur. Ayşe 1 ve 2. kurdeleleri kestikten sonra elindeki kurdeleden, yani şu büyük kurdeleden birinci kurdeleyi ve ikinci kurdeleyi kestiğinde kalan kurdelenin uzunluğu üçüncü kurdelenin uzunluğuna oranı 13 bölü 12 oluyormuş. Demek ki bu da 13K. Çünkü üçüncü kurdele 12K'ydı. Birinci kurdele 5K, ikinci kurdele 6K ve son parça da 13K. Hepsinin toplamı 480'i verecek. Burada 24K var. 24K 480 ise K 20'dir. Bize birinci kurdelenin uzunluğunu sormuş. 5K, 5 çarpı 20'den 100. Doğru cevap B seçeneği. A ve B tam sayı olduğu için sonucun 1 olmasını istiyorum. İki tane kesirli sayı ama basit kesir bunlar. Ancak 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 iken sonucun 1 olması mümkün. Çünkü payda tam sayı. Başka türlü olmaz. Yani A artı B eksi 4 2 olmalı. A artı B buradan 6 olur. Ve A eksi B artı 4 2 olmalı. A eksi B buradan eksi 2 olur. Bunları yok etme metoduyla çözersek 2A eşittir 4A 2. A'ya 2 yazarsak B 4. Bu sayıların çarpımı 2 çarpı 4'ten 8. Doğru cevap E seçeneğidir.